Merhabalar, evet kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. 14-20 Ocak haftası. Bu hafta burçları, özellikle de yükselen burçları neler bekliyor? Kısaca göz atacağız hep beraber. Evet, koçlarla başlayalım. Yükselen koç burçları 14 Ocak'ta iş, aile gerginliğinin tavan yaptığı bir gün yaşayacaklar maalesef. Sosyal şanslı oldukları tek konu kadın erkek ilişkileri bugün de 15-16 Ocak'ta kariyerle ve uğraşlarınızla ilgili duygularınızı çok iyi ifade etme fırsatı bulacaksınız sevgili koçlar. 17-18 Ocak'ta para ve ortak gelirlerde fazla harcamadan kaynaklı bir tartışma gereğinden fazla büyüyebilir, büyütülebilir. 19-20 Ocak'ta işiniz yüzünden ailenizden kırıcı sözler duyabilirsiniz. Bu durum sizi bu konuda bitişe götürecek. Önümüzdeki günlerde bunu nasıl olacağını haftalık burç yorumlarında, daha doğrusu ay tutulmasında anlatacağım sevgili koçlar. Evet sevgili boğalar, özellikle de yükselen boğa burçları. 14 Ocak'ta seyahat, uzak yollar ve eğitim konularında oldukça zorlayıcı bir gün geçireceksiniz. 15-16 Ocak'ta gerginliğin yerine etkili konuşmalar ve çözümsel planlar alacak. Haftanın genelinde kadın erkek ilişkileri oldukça güçlü, oldukça güzel ve pozitif enerjilerle dolu. 17-18 Ocak'ta parasal konulardaki sıkıntı ilişkilere yansıyacak maalesef. 19-20 Ocak'ta çevrenizden üzüleceğiniz sözler duyabilir, arkadan çevrilen işleri öğrenebilir, bu işler önünüze düşebilir ve bu konuda biraz canınız sıkılabilir sevgili boğalar. Ve sevgili ikizler, özellikle de yükselen ikizler burçları 14 Ocak'ta ortak gelirlerin ve ortak işlerin gerginliği gün boyu sürecek maalesef. Hafta boyu etkili olacak olan kadın erkek ilişkilerindeki uyumlu açı biraz kafanızı dağıtacakmış gibi duruyor. 15-16 Ocak'ta devlet dairelerinde işleriniz varsa halletmek için güzel günler olacak sizin için. 17-18 Ocak'ta ilişkilere dikkat edilmesi gereken günler. 19-20 Ocak'ta para ve ortak gelirlerde gergin ve sinirleri yıpratan günler geçireceksiniz ama ilerleyen günlerde bu durum tamamen değişecek. Bilginiz olsun sevgili ikizler. Evet sevgili yengeçler, özellikle de yükselen yengeç burçları 14 Ocak'ta ani değişen ruh haliniz size bile çok yorucu gelecek maalesef. İş yerindeki kadın erkek ilişkilerindeki uyum işinizi kolaylaştırırken 15-16 Ocak'ta sosyalleşmek için harika zamanlar sizin için. İlişkilerde enerjiler oldukça olumlu ve çok yüksek. 17-18 Ocak'ta sağlık sorunlarını büyütebilirsiniz. Yani genel gereğinden fazla problemmiş, sorunmuş gibi görünebilir size sevgili yengeçler.
19-20 Ocak'ta arkadan konuşmalar canınızı sıkacak maalesef. Çok da takılmamaya özen gösterin derim. Evet sevgili aslanlar, özellikle de yükselen aslan burçları 14 Ocak'ta aşk konuşacak fakat işlerdeki gerginlik bu durumu birazcık zora sokacak gibi duruyor. 15-16 Ocak'ta işler düzelirken aşk ve evlilik size çok zorlayıcı gelecek maalesef. 17-18 Ocak'ta sosyal çevre aşk hayatınızı olumsuz etkilerken ani kararlar almaktan lütfen uzak durun sevgili aslanlar. 19-20 Ocak'ta iş yerinizde gizli sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Bu da birazcık canınızı sıkabilir gibi görünüyor. Ve sevgili Başaklar, özellikle de yükselen Başak burçları 14 Ocak'ta aile, çevre, evlilik arasında oldukça koşuşturacak ve yorulacaksınız ama bu yorgunluk güzel bir yorgunluk olacak sevgili Başaklar sizin için. 15-16 Ocak'ta aşkta, seyahat, çocuklar, çocukların eğitimi konularında şans tamamen sizden yana. İsteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeter ki insanlardan talepte bulunun sevgili Başaklar. 17-18 Ocak'ta sosyal çevrenizde eskiden tanıdığınız kişiler bir anda önünüze çıkabilir ve gergin anlar, gergin saatler yaşatabilirler size. 19-20 Ocak'ta sosyal çevreden gelecek gerginlikler kavgaya dönüşebilir. Sinirler biraz daha gerilebilir sevgili Başaklar, aman dikkat. Ve sevgili teraziler, özellikle de yükselen terazi burçları 14 Ocak'ta aile ile iş tartışmasında oldukça aile ile iş tartışması için oldukça açık bir gün. Para kazanmak kolay olsa da sizin için sevgili teraziler, bunu aileye kabul ettirmek size çok zor gelecek bugünlerde. 15-16 Ocak'ta ortak gelirler, miras konularında olumlu gelişmeler yaşanırken evlilikten kaynaklı gerginlikler bayağı bir canınızı sıkacak gibi duruyor. 17-18 Ocak'ta seyahate çıkmak, bir yerlere kaçmak isterseniz parasal konular buna pek müsaade etmeyecek. Para durumunuzu kontrol etmeden lütfen yola çıkmayın. 19-20 Ocak'ta ani kararlar almadan kaçınmanız gereken günler, bilginiz olsun. Ve sevgili akrepler, özellikle de yükselen akrep burçları 14 Ocak'ta yeni bir aşka adım atmak için güzel zamanlar. Kadın erkek ilişkileri aşka dönüşebilir. 15-16 Ocak'ta etkin konuşmalarınızla çevrenizde ön planda olan kişi siz olacaksınız. Çevrede çok güzel bir etki bırakacaksınız sevgili akrepler. 17-18 Ocak'ta ilişkiler bir anda gelecek. Sizi özellikle de uzak yerlerde yaşayan kişiler, lütfen bu konuda ilişkiler konusunda özellikle uzakta yaşayan kişiler hakkında ani kararlar almamaya özen gösterin. 19-20 Ocak'ta özellikle ortak gelirler konusunda engellendiğinizi size problemler çıkarıldığını hissedebilirsiniz. Kendinizi bu özellikle de hafta sonu ama yine de bu gelirlerle ilgili sıkıntı sizin kafanızdan gitmeyecek maalesef. Evet sevgili yaylar, özellikle de yükselen yay burçları 14 Ocak'ta parasal konularda aile ile çok gergin bir gün geçirecekler maalesef. Bu durumu lütfen güç savaşlarına çevirmeyin sevgili yaylar. 15-16 Ocak'ta aşkta ve çocuklar konusunda oldukça şanslı bir gün yaşayacaksınız. 17-18 Ocak'ta ikili ilişkilerde ve evlilikte dikkatli olmanız gereken bir gün. Lütfen bu konularda ani kararlar vermeyin sevgili yaylar. 19-20 Ocak'ta kişiler tarafından, insanlar tarafından engellendiğinizi, bir şey yapmak isterken <clears throat> buna izin verilmediğini düşünebilirsiniz ya da böyle hissedebilirsiniz. Ama bu geçici bir durum. Birkaç gün içinde durum değişecek, duygularınız değişecek. Ve sevgili oğlaklar, özellikle de yükselen oğlak burçları 14 Ocak'ta kadın erkek ilişkilerinde oldukça şanslı bir gün. Fakat sevgili oğlaklar, gizli düşmanlara dikkat etmenizde fayda var bugünlerde. 15-16 Ocak'ta geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz ilişkiler canınızı oldukça sıkacakmış gibi duruyor. Lütfen bu konularda bir anda parlayıp ani kararlar almayın. 17-18 Ocak'ta sosyal çevredeki bazı kişiler sizin ön planda olmanızdan oldukça rahatsız olacak. 19-20 Ocak'ta iş hayatınızda engellendiğinizi, önünüze bir set çekildiğini düşünebilirsiniz ama bu yalnızca geçici bir durum. Birkaç gün içinde durum değişecek arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, özellikle de yükselen kova burçları 14 Ocak'ta <clears throat> beklenmedik bir para sorunuyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İş yerindeki kadın erkek ilişkileri oldukça olumlu görünüyor ve bu insanların olumlu yaklaşımları sizi bazı sorunlardan kurtaracak. 15-16 Ocak'ta eski sağlık sorunları nüksedebilir. Çevrenizdeki gizli hayranlarınız da aynı zamanda ortaya çıkabilir sevgili kovalar. 17-18 Ocak'ta işle aile arasında kalabilir ve gerilebilirsiniz. 19-20 Ocak'ta aşk hayatını gözden geçirme zamanı sizin için. Lütfen doğru kararlar almaya özen gösterin. Evet sevgili balıklar, özellikle de yükselen balık burçları 14 Ocak'ta sağlığınızdaki güzel gelişmeler sizi mutlu ederken iş yerindeki gerginlikler sizi biraz yoracakmış gibi duruyor. 15-16 Ocak'ta uzak şehirlerde yaşayan, eğitim alan kişilerle oldukça gergin günler geçireceksiniz.
17-18 Ocak'ta iletişimsel çevre sizi çok yoracak gibi duruyor. <clears throat> 19-20 Ocak'ta sosyal çevre özellikle de aşk konusunda size engel olacakmış gibi hissedeceksiniz ama aslında kimsenin size engel olduğu falan yok sevgili balıklar. Siz yalnızca insanlardan birazcık böyle nem kapıyor gibi olacaksınız. Biraz böyle farklı olayları farklı yorumlayıp beni engellemeye çalışıyorlar, bana engel olmaya çalışıyorlar gibi düşüneceksiniz ama gerçekte durum böyle değil. Birkaç gün içinde bu duygudan, bu histen tamamen kurtulmuş olacaksınız. Evet, bu haftalık benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki hafta özellikle de ay tutulmamız var. Ay tutulmasının burçlara etkisiyle beraber sizlerle beraber olacağım. Güzel bir hafta geçirin, hoş bir hafta geçirin. Umarım hiçbir problem yaşamazsınız.